Gıdı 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 gıdı. Aa.
Aa, canavar bayıldı. Ay nereye kaçıyorsunuz? Saklandınız mı? Babanın arkasına. Geldi geldi geldi. Koşun odaya, odaya kaçın. Kaçın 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 kaçın.
Aa.
Gel anneciğim gel sen de elini ısır. Gel papanın elini ısır koş. Koş anneciğim.
on saniye içinde uyanacağım.
Sen, <laughs> sen niye buradasın?
Çünkü bayıldım.
Bayıldın mı? Gözünü kapatman gerekiyor bayılınca. <laughs> Asel saklan saklan. Saklan.
İki, bir, sıfır. Uyandım.
Anneciğim saklan. Koş koş onu at. At onu. At onu. At onu yine bayılsın. At onu. Bayıldı. Yine bayıldı. Koş saklan şimdi.
Bu sefer yedi saniye.
yedi saniyeymiş. Hadi bir, iki, üç, dört, beş.
Attın ya.
Atma. Baygın zaten. Tam yedi saniye geçti, kalkabilirsin.
yedi saniye geçti mi?
Toğ çoktan geçti, kalk.
Hemen atıyorsun.
Aha vurdu onu. Vurdu onu, vurdu, vurdu onu, vurdu.
Ben de şimdi canavar farklı birisi olsun. Şimdi Öykü olsun.
Evet, öyle öyle.
Şimdi Öykü olsun.
Şimdi biz evimizdeyiz.
Öykü şimdi sen ol.
Tamam. Aşağısı benim evim olsun, olur mu?
Hadi bakalım.
Aşağısı senin evin. Aa, canavar geliyor. Aa! Bir tane daha atalım, atalım da otuz saniye olsun. Aa, tamam. Kaç.
Asel kaç, saklan Asel. Asel kaç anneciğim. Asel saklan saklan saklan.
Asel gel.
Asel anca bayıltmaya çalışıyor. Kaç anneciğim.
Asel şuraya saklan, Asel şuraya. Hayır. Ben o bayık bırakın.
Anneciğim baygın zaten, kaçman lazım. Uyanacak şimdi. Hadi koş saklan.
Kaç, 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 kaç.
Koş saklan. Öykü uyan artık.
Çok zaman saniyesi bitti. Atamıyorum.
Top atma artık. Hayır artık kaç. Tamam bayılma koş. Hadi anneciğim. Topun saniyesi bitti artık. Aa. Hadi koş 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 koş. Öykü sen de koş. Tamam geçti saniye. Koş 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 koş. <laughs>
Hayır, anam
Geldi geldi canavar geldi, kaçın. Evet şimdi arkadaşlar küçükten büyüğe kayacağız. İlk başta Asel var. Kay bakalım anneciğim, en küçük Asel. Kay bakalım. Hoppa.
Sonra ben.
Şimdi Özge kay, Öykü kayacak. Aferin, şimdi Özge'de sıra. Şimdi benim, benim mandalinalarım var. Kim mandalina yemek ister?
Ben, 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 ben.
Aa, siz mandalina mı yemek istiyorsunuz? Şimdi mandalina yemek isteyen hemen kaydıraktan kayıp buradan gelip bir tane mandalina alacak. Hadi bakalım.
Küçükten büyüğe.
Küçükten büyüğe hadi bakalım.
Hemen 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 hemen. Al bakalım mandalinanı. Al kaydırağa koş. Sen de al bakalım. Sen de al kaydırağa koş. Koş kaydırağa.
Asel gel.
Aa, koş Asel koş. Hadi bakalım.
Alacağım bu.
Evet kayacağız.
Asel gel kay kay.
Hadi kayın bakalım.
Dur
Mandalinasını alan kaysın. Bir. Evet. Al bakalım mandalinanı.
Mandalina.
İki. Evet mandalinasını herkes aldı mı? Al bakalım sen de mandalinanı.
Evet. Ben de.
Öykü sen de aldın mı? Asel sende kaç tane var?
Bende bir tane var. Bende de ben de iki tane.
Özge'de bir tane. Aa, Öykü'de nereden iki tane var?
Bende de bende de bir tane var.
Sende de mi bir tane var?
Bende de var.
Çabuk o zaman siz hemen birer tane daha kayın. Hemen birer tane daha alın. Hadi hadi hadi.
Evet.
Hadi hemen birer tane daha kayın. Öykü iki tane mandalina almış.
Bekleyin.
Evet Öykü iki tane. Asel üstüne basma sakın. Hayır. Elini al anneciğim, al elini. Ay.
Aklıma. Hadi oyun oynayalım.
Ne oyunu oynayalım?
Eğitim. Canavar. Mandalina elektrik çarptı.
Mandalinana elektrik mi çarptı?
Canavar.
Ben şimdi üçe kadar sayacağım. Herkes elindeki mandalinaları bir, bir yere saklayacak, tamam mı?
Ama üç, al.
ona kadar sayacağım. Herkes elindeki...
on, yirmi, otuz.
Hayır, on. Asel anladın mı anneciğim? Ben şimdi ona kadar sayıyorum.
Ama hepsini aldı.
Tamam alsın, bir şey olmaz. Ben şimdi gözümü kapatacağım.
Neden kalmadı?
Tamam bir şey olmaz, onların elinde var anneciğim. Ben şimdi gözümü kapatıyorum. Şimdi ona kadar sayacağım. Herkes mandalinasını saklasın.
Oğlum ben.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sakın sakın.
Herkes mandalinasını sakladı mı?
Evet.
Aa, sen niye saklamadın?
Kalkıyor.
Hadi hemen sakla. Bir, biraz daha sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitti mi?
Evet.
Ay bakalım şimdi mandalinalar neredeymiş?
Ama burada kalan var.
O da mı var? Tamam artık sakladım. Ben şimdi ilk mandalinaları bulacağım, tamam mı?
İlk benimkini bul.
Bakayım mandalinalar nerede? Burada var mı? Aa, orada bir tane mandalina var. Gördüm.
O benim.
Bu kimin mandalinası?
Benim.
Öykü elendi. Öykü çıktı. Al bakalım mandalinanı.
Bir tane daha bulman gerekiyor.
Orada da mı var?
Evet, Bulgar var.
Orada da mı var? Bakayım. Nerede? Al bakalım onu da. Al anneciğim.
Bir tane daha var.
Bu kimin mandalinası?
Bakın burada bir tane daha var.
O mandalinayı verir misin anneciğim? Mandalinayı ver. Aldın mı mandalinayı?
Hayır. Şey benim okul şeyim.
O mandalina kimin? Asel, Asel'in sakladığı kimin? O kimin? Buldu.
Benim değil. O benim.
Asel'in sakladığı. Hii, Asel'in mandalinaları bunlar mı?
O benim.
Aa, burada iki, üç tane mandalina varmış. Bunlar kimin?
Asel.
Seninkiler nerede?
Söyleme.
Sen de sakladın. Seninkileri de bulacağız. Bakalım diğerleri nerede?
Benimki zor bir yerde. Kameradan bakma.
Zor bir yerde mi? Bakalım nerede olabilir? Bakalım nerede olabilir? Bakalım. Kız nereye sakladın?
Aa!
Nerede?
Mandalina savaşı yapıyor çocuk.
Aa, bulamadım. Nerede mandalina?
Asel mandalina savaşı yapıyor. Mandalina havaya atıyor.
Özge, ben mandalinayı bulamadım. Hadi göster.
Pes mi?
Evet, pes ettim ben. Aa, nasıl bulamadım ben? Ay,
İşte.
düştü.
Bak.
Evet, şimdi herkes mandalinasını getirsin, kutuya koysun tekrar. Hadi herkes elindekileri kutuya koyuyor. Koy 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 koy. Koy bakalım, koy. Tamam. Koy bakalım buraya.
Bak, bu benim karnım. Herkes beğensin bence çok iyiydi. Ya neden atıyorsun?
Evet. Şimdi herkes Evet, herkes şimdi bana bir tane oyun hamuru getirsin.
Evet.
Hadi bakalım. Hadi Asel koş. Herkes bana bir tane oyun hamuru getirsin. Öykü getirdi, Özge getirdi. Sen de getir çabuk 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 oyun hamuru getir. Nereye koydun oyun hamurunu? Çabuk anneciğim.
Oradan mavi al, oradan mavi al.
Hadi Asel oyun hamurunu getir.
İçine girme, oradan düşüyor hadi.
İçine girme anneciğim. Getir hemen oyun hamurunu. Neredesin?
Alamıyor ki.
Aldın mı? Gel.
İlk ben getirdim. Ben getirdim.
Evet, şimdi sende hangi renk var bakayım?
Benimki turuncu.
Kırmızı. Seninkisi turuncu değil, sarı. Aa, turuncuymuş.
Bak.
Seninkisi hangi renk bakayım?
Bak.
Evet, bu turuncu. Seninkisi hangi renk anneciğim bakayım?
Mavi.
Mavi. Şimdi herkes bir küçük bir şey versin bana, size bir şey yapacağım. Hadi bakalım. Herkes küçük bir...
Buyur.
Hayır, o kadar değil. Şöyle küçük bir top yapmak için herkes bana birazcık oyun hamuru versin. Birazcık geri gidin. Göremiyorum. Evet.
Buyur.
Bakayım. Hayır, o da küçük. Biraz daha bir. Evet. Bu kadar bir büyüklükte oyun hamuru.
Buyur.
Evet. Biraz daha büyük anneciğim. Ver onu, ver onu hepsini, ver onu. Tamam, şimdi herkes şu yatağın oraya gitsin, beni beklesin. Herkes yatağın oraya gitsin, beni beklesin.
Buna ne yapalım biz?
Onları yerine koyun. Herkes onları yerine koysun, beni beklesin. Evet, şimdi bakalım kim hangi rengini bilecek. Hepinize lollipop yaptım. Hadi bakalım anneciğim, ilk sen kayıyorsun Asel. Kay bakalım.
Hangi renk senin de, hangi oyun hamuru senin de? Bir dakika bekleyin.
Ben bir.
Al bakalım mavini. Evet, Asel aldı. Şimdi Öykü, Öykü, evet, Özge. Al bakalım. Evet, herkes aldı mı? Şimdi tekrardan kendiniz yapacaksınız. Lollipop yapacaksınız. Hadi bakalım.
Şimdi olacak mı?
Evet. Şimdi kendiniz yapmaya çalışacaksınız. Yap bakalım lollipopunu kendin. Geç masaya.
Ben ben bunu, ben bunu kendim yaparım bile.
Yapar. Hadi bakalım kim daha hızlı yapacak. Hemen lollipop yapıyorsunuz bana. Lollipop yapıyorsunuz. Hemen lollipop yapıyorsunuz bana. Yapın bakalım.
Bakın.
Bakayım. Aferin. İlk Öykü yaptı. Başka? Evet, Özge de yaptı. Aa, Asel de yapmış. Bakayım. Bakayım. Asel de yaptı.
Benimki yuvarlak.
Özge sen niye bozdun?
Ben bekle.
Öykü? Yaptınız mı?
Evet.
Aferin size. Şekerlerim var. Kim şeker yemek ister? Aa, Öykü aldı. Bakalım kim şeker ister başka? Asel ister misin şeker?
Evet.
Al bakalım şekerini.
Ben bu yedim.
Onu mu istiyorsun? Tam onu al. Özge de aldı şekerini. Hadi bakalım şekerlerinizi yiyin. Yiyor musunuz?
Aa, bu hamur.
O hamur mu? İlk sen anladın. Siz şekerlerinizi yediniz.
Aa, bu hamur.
Hamur mu yediniz?
Aa, bu da hamur.
O da mı hamur?
Hey! Sen bize şeker yapmaya çalışıyorsun.
Evet, ben size şaka yapmaya çalıştım. Hepinize şaka yaptım. Şekerim yok maalesef.
Bize gerçek şeker yap o zaman.
Size gerçek şeker yapamam çünkü şekerim yok. Onun yerine mandalina yiyebilirsiniz. Bakın orada mandalina var.
Hayır, ben mandalina. Mandalina çok lezzetlidir.
Şakadan böyle yapacağız.
Tamam o zaman siz...
Mandalina çok lezzetlidir ve çocukları güçlendirir.
Evet, mandalina çok sağlıklıdır. Asel, sen ne yapıyorsun? Hala şeker mi yapmaya çalışıyorsun?
Ben açamıyorum ki.
Aa, ben soyayım bir dakika. Ben size o zaman şeker yerine bir dakika bekleyin. Evet, şekerim yok ama üç tane mandalinam var. Her birinize bir tane mandalinam var. Öykü mandalinasını aldı. Bakalım şimdi kim alacak? Asel oyun hamuru koydu elime. Asel de aldı. Yiyin bakalım.
Ben de bunu koyacağım.
Aa, teşekkür ederim. Benim de mandalinam var artık. Aa, mandalina. Sen ne koy- sen oyun hamuru mu koydun?
Ben de sana telefon koydum.
Tamam, teşekkür ederim. Hayır, artık koymayın, tutamam. <laughs> Güzel mi mandalina?
Evet.
Tamam, şimdi bay bay yapabilirsiniz. Bay bay.
Bye bye. Görüşürüz.
Görüşürüz.